Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash of Clans'ın yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde Clash of Clans'ta yeni bir etkinlik geldi, onu yapacağız arkadaşlar. Çok uzun zamandır Clash of Clans gelmiyordu ve şu yoruma bir cevap vermek istiyorum. Bu kanal Clash Royale kanalı değil mi? Neden Clash of Clans atıyorsun? Yeter Clash Royale falan. Zaten bugünün Clash Royale videosu geldi arkadaşlar. Clash Royale videosuna fazla olaraktan, ek olaraktan, ekstra olaraktan, bonus olaraktan bir Clash of Clans videosu etkinlik geldiği için yapmayı düşündüm. Farklı videolar da arada atıyorum zaten arkadaşlar. Hani bu şey demek değil, Clash Royale dışında bir video geldi hemen dislike atalım, hemen kötü yorum yazalım değil arkadaşlar. İzlemek istemiyorsanız izlemeyebilirsiniz. Zaten bugünün Clash Royale videosu dediğim gibi geldi. Ve Clash of Clans istemiyorsanız da video dislike atmanız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani izlemek istemiyorsanız gayet normal bir şekilde izlemeyebilirsiniz. Hani ben çektim diye izlemek zorunda değilsiniz. Hani öyle bir kayda yok. Neyse, etkinliğe bakalım şuradan. Yaban domuz binicisi etkinliği, yaban domuzu binicisi birlikleri indirimli olarak eğit ve etkinlik meydan okumasını tamamla demiş. 90 benimki 6. seviye. 90 kare iksirden 9 iksir, yani onda bir fiyatına düşürmüş Supercell bunu. <clears throat> Yakın tarihte de arkadaşlar bir taş toplayıcı desteği ve Clash of Clans'ın ne diyor, yeni yılının birinci günü olaraktan aynen ve yeni bir etkinlik gelecek. Burada da 3 tane maç kazandığınız zaman en az 10 domuz binici olacak ordunuzda. <clears throat> Siz de arkadaşlar 30 tane taş ve 300 tane XP veriyor. Bunun devamı var mı bilmiyorum. Mesela bu bittikten sonra bir daha devam edecek mi? Bilmiyorum. Eğit dediğimiz zaman burada bu şekilde ben de zaten ordumu <clears throat> eğittim. Bu Wi-Fi işareti ne var ya? Eğittim arkadaşlar. Bu şekilde iki tane golem. Oyun arayüzünde büyük bir değişiklik oldu. Oyundaki levellerde büyük bir değişiklik oldu arkadaşlar. Onları da inceleyeceğiz. Şimdi güçsüz bir köye yaptım. %100 umuduyla girdiğim bir saldırıydı arkadaşlar. Bakalım saldırı ne şekilde ilerlemiş. Onun dışında arkadaşlar bu köy tamamen kendi el emeği, göz nurumla yaptım. Yani hiçbir şekilde başkasından alma vesaire vesaire diye. Köy tamamen kendi emeğimle yapılmış bir köy. Bunu da söyleyeyim. Yani ben zaten çok uzun süre 3,5 sene falan yani aktif olaraktan Clash of Clans oynadım. Vallahi 1,5 senedir falan da aktif olarak oynamıyorum. Sadece arada girip maden falan topluyorum. Gördüğünüz gibi zaten hero'larım eski sisteme göre sadece kralımın bir seviyesi kalmıştı. Geriye kalanların hepsi de max'tı. Askerlerim de gayet iyi seviyede. Yani Clash of Clans çok fazla izlenmiyor ve istenmiyor diye arkadaşlar videosunu çekmiyorum açıkçası. 2x alalım isterseniz. Şimdi aşağı taraftan bir saldırı yaptım. Merkezdeki saldırı binaları alıp dışarıdakileri de domuz binicisi alabilirim diye düşündüm. Burada benim hatam domuz binicisi yerine işte bakın büyücü gönderiyorum. Sonra domuz binicilerini yanlış gönderiyorum falan filan derken zaten uzun süredir de oynamamam dolayı böyle bir paslanmışım birazcık. Onun da etkisi var. Ama bu orduyla iki savaş daha yapacağız. İnşallah 3'e 3 bölümünü tamamlayacağız etkinliğin. Başka etkinlikler gelirse onların da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Yani Clash of Clans sonuçta benim oynadığım, daha önce oynadığım bir oyun. Ve birçoğumuzun da bildiği, aşina olduğu bir oyun arkadaşlar. Yani çok yabancı bir oyun değil. Yani hazır yani Super Mario'yu çekmişsek bunu da çekeriz yani arkadaşlar. Önemli değil. 4x alalım zaten burada. Şuradaki okçu kulesinin canı çok az kalmıştı. Onu alsak belki %100'e gidebilirdik ya. Bakın şuradaki sağdaki okçu kulesinin... Aa, dokunca canlar da görünüyor. Vay be. Tekrar da çok güzelmiş. Bakın canına zaten. Senin canına.
Şimdi bakalım maç arayalım. Şöyle çok güçlü olmak kaydıyla ve iyi ganimet kaydıyla. Ordumu göstereyim. 2 tane golem, 20 tane binici, 16 tane büyücü, 6 tane duvar kırıcı, 4 tane okçu var. Büyülerimden de bir tane atlama aldım arkadaşlar. Bir tane öfke aldım ana saldırımdan dolayı. Parçalı domuz binici diyorlar. Klan kalem boş, bir tane golem alsam çok iyi olurdu. Hero'larım aktif arkadaşlar, kahramanlarım. Hadi bakalım bir savaş bulalım. Rakip aranıyor diyor. İnşallah hızlı. Abicim 3000 kupadayız. Niye geç rakip buluyorsun? Yani 8 geçelim bunu abi. Evet arkadaşlar, bir tane köy buldum. Köyde 270 bin altın var. 100 bin de bonus gelir eğer alabilirsek. Onun dışında bir tane cehennem kulesi tadilatta bir domuz binicisini şuraya gönderelim. Şimdi aşağıdan girmeyi düşünüyorum. Golemler dağılabilir mi diye bakıyorum zaten. Şuraya bir atlarsak bizim için gayet yeterli bir miktarda ganimet gelir diye düşünüyorum. Şimdi şu kenarları birazcık temizleyelim. Şöyle şu ortadan bir kırmaya çalışalım duvar kırıcıyla. Bir arkadaki duvara da atlama büyümüz var. Tamam. Rahatız. Şimdi şunu şuraya hero'ları bir yerleştirelim. Bir iki güzel. Bir debomanın birini hallettik. Atlama büyümüzü yerleştirdik. Öfke basmayı düşünüyorum ama burada değil, biraz daha merkeze yaklaşınca. İyi mi gidiyoruz? Fena gitmiyoruz. Golemlere ne oldu golemlere? Lan oğlum golemler. Şurada bir öfke bastım. Kralım ölecek. İçeriye girmem lazım. İçeriye giremezsem jort. Yeteneğini basıyorum. Hero'larla şimdi bir kısma kadar gelip ondan sonra devam etmek istiyorum ben açıkçası. Şimdi Cehennem Kulesi'nin biri düşmedi. Tabii o bizim için büyük sıkıntı. Şimdi şöyle yapsak. Yani 1, 4, 5 şöyle parçalı bir şekilde göndersek. Bir dondurma büyümüz var. Şurada 1. Şurada 2'yi kullanacağız. Şurada şunu kullanacağız. Bakalım kazansak yeter ya. Şu an başka bir şey düşünmüyorum. Şimdi okçularımız var. Vallahi iyice paslanmışım ya. Neyse %49 en azından %50 olur. Ama buradaki şeyler nasıl gitti hiç bilgim yok yani. Neydi onun adı? Golemler ilk başta çok hasar, yani bir anda öldü ya. Neyse bayağı bir ana bina kaldı ama olsun. Sıkıntı değil. Ya ama binici şu an oyunda kullanılacak bir kart değil. Kart diyorum. <laughs> Bir asker değil. D bombalar olsun, taktik avcı uçağı olsun, cehennem kulesi olsun, X'leri olsun, işte bomba kuleleri olsun, klan kaleleri olsun. Yani çok sıkıntılı bir kart. Bilmiyorum yani, bence kullanılmaz Clash of Clans'ta çok popüler bir şekilde. 9. binada kullanılır mı? Hani 10. bina olmazsa diye düşünüyorum. Orada da çok nadir kullanılır ya. Hani çok da öyle şey bir kart değil yani aham şaham.
Şimdi ben hero'ları hemen kaldıracağım. Taşla zaten taşlar var biraz taş hesapta. Girmiyorum oyuna, o yüzden toplaya toplaya birikti bayağı bir taş. Neyse maçı bitirelim artık, buradan sonra süründürmenin mantığı yok. Evet, 150 binde bonusumuzu aldık. Altın olarak fena değil, iksir olarak da biraz zarara girdiğimiz mi diyeceğim. Yok, çok da zarara girmemişiz aslında düşününce şöyle. Neyse hero'ları ben bir taşla... Oha lan, 40, 40, 40, 120 taş. Allah veririm ya, hiç önemli değil. <laughs> Bazılarının içi gidebilir, ona lan o kadar taş harcadım falan da. Yani şu an çok öyle ağam şam oynamıyorum o yüzden. Şimdi bir tane kaldı. Tamam. Aslında klan kalemiz olsa daha iyi olabilirdi az önce ya. Klan kalemiz yoktu. Bir tane aradık. Bakalım. Wow, ganimet de gayet hoş ha. Vallahi bak var ya. Yukarıdan girsek. Yok ya, bu köy birazcık kalın. Şimdi bu arada 11 köy binası için farming, yani bu eskiden ölü köy muhabbetinin olduğu bir aralık var mı? Takılabildiğiniz bir yer var mı arkadaşlar? Ben bakıyorum şu an. Yok yani, bir yer bulamadım. Bir 3000'e falan düştüm. Ama iyi bir köy, iyi böyle çok böyle bol ganimetli bir yer bulamadım. Varsa fikirleriniz alırım bir dal. Nicolate. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Of be, dedim ki adam duvarları bitirmiş. Vicdansız. Tıt tıt tıt. Neyse o zaman ben bir köy bulayım, öyle geleyim yani, değil mi? Çünkü çıkmıyor. Vicdansız. Evet arkadaşlar, güzel ganimetin yanında savunması da birazcık düşük bir köy bulduk. Kraliçesi de yine keza tadilatta içeriye atlarız. Ya bu köyü üçleriz, ganimetimizi güzelce alırız diye düşünüyorum şahisen ben. Bir duvar kırıcı buraya, bir duvar kırıcı buraya. Şimdi golemleri yerleştir abi. Arkasına büyücüleri yapıştır. Şuradan bir... Oha! Ulan oraya dev bombam konur be. Neyse. Şimdi şöyle şuraları bir temizleyin siz abi. Sonra içeri mi atlatsak? İçeri atlatalım. Şuradan bir dondurma kullanalım. Öfke büyüsüne ihtiyaç var mı? Golemler içeriye girsin, bir öfkelensin. Golemler, golemler. Ya bu golemlerin özelliklerine düşme mi oldu? Ben mi yoksa unutmuşum oynamayı? Hani ne bileyim, baya kötüler ya. <clears throat> Şimdi cehennem kulesi düşsün. Tamam mı? Şu arka taraftan domuzları salacağım ben. Yani nasıl salabilirim? Şöyle salabilirim sanırsam. Şöyle de şuradan. Evet. Hop, şurada bir de zehir kullanalım. Tamam, evet, ölmedi. Yüreğimizde yaşıyorlar. İçeriye girin abi. İçeride bir iyileştirme büyüsü daha kullanalım. Lan kesişime gelmediler ya. Neyse. Tamam. Vallahi Clash of Clans unutmuşum resmen ya. Bayağı unutmuşum hem de.
Abi savunma. Savunma. Savunmaları düşürün lan. <clears throat> Cehennem Kulesi X'yi düştü tamam. Alırız alırız. 100 alırız buradan herhalde. Bakayım başka bir şey kalmış mı? 4 tane de okçumuz kalmış. Güzel. %100 sanırsam güzel, çok güzel bir ganimet aldık. Harbiden çok bayağı hoş bir ganimet aldık. Domuz biniciler hala burada yaşıyor. Güzel, iyi gidiyoruz şu an, gayet iyiyiz. %100 ya burası. Kaçar yok yani %100. Tamam. Buradan da %100 aldık. Güzel. Etkinlik sayesinde Clash of Clans uzun zaman aradan sonra oynadım arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyordum çünkü. Ölmeyin lan. Vallahi helal olsun. Oo, <laughs> cansız binici. <laughs> En sevdiğim, alırım bir dal. Şunu şöyle screenshot'ını alayım. Evet, %99 ve %100 tarla. Tarla yaptık dümdüz. 5 milyonum altınım var. Bekletip de yeni savunmalardan mı bassam diye düşünüyorum. Evet güzel, 160 binde bonus aldık. Toplamda 630 bin, 630 bin, yani 1.3 milyon civarı, 1.2 milyon civarı bir toplam ganimet. Gayet iyi ve 300 TP kazandık. Etkinliği tamamladık arkadaşlar. <clears throat> 30 altın düştü mü? Hesabı hemen eklediniz mi? Almıyoruz. Bunu bir yerden toplamıyoruz değil mi? Bir dakika. Bunu bir yerden toplamıyoruz herhalde. Yok. Eğit tuşu hala aktif. Toplamaya basıyorum. Yok. Profile bakalım. Profilde bir şey var mı? Yok. O profilde de bir şey gelmemiş. Yani herhalde hesabı ekledi. Hiç dikkat etmedim vallahi arkadaşlar. Bu arada XP hem böyle görünüyor dokununca. Tamam. Bu şekildeydi arkadaşlar. Domuz binicisi etkinliği var. Domuz binicisi etkinliği yapalım dedim. 2 gün sonra da yılbaşı Clash yeni yılın birinci günü demiş başlamasına. Ve bir taş toplayıcı desteği demiş. Bakalım bunlardan eğer güzel şeyler gelirse arkadaşlar toplam videosunu çekmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve Clash of Clans'la ilgili fikirleriniz varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler.